Bir gün kız istemeye gittiğimizde kızın babası bize yönelerek şöyle dedi. Efendi, benim kızımı isteyen çok. Sizin neyiniz var, neyiniz yok. Müsaade isteyerek ben girdim söze. Dedim ki, Rahim ve Rahman olan Allah aç bırakmaz kendisini zikredeni. O alimdir ve rızka kefil olan Allah'tır. Günaha düştüğümüzde ve pişman olduğumuzda gaffarlığını gösterir. Gece çalıştığım yere el hafız der, öyle girerim. Neyiniz var diyeceksiniz. Hiçbir şeyim yok. Çünkü O'dur Malikül Mülk. Bütün mülk O'na aittir. Ya param biter de karanlıkta kalırsanız diyeceksiniz. En nur deriz, aydınlanır bütün evimiz. Kızımı asla bırakmayacaksın derseniz söz veremem. Çünkü kullar değil, Halik'tir baki olan. Varsın kimse sevmesin bizi. Ya Vedud bize kafidir. Kızım senden bir şey gizlerse ne yaparsın demenize gerek yok. Yüreği el veriyorsa istediğini yapsın. Rabbim basirdir, es şehittir, her şeyi en iyi O bilir. Yani kısacası bir Rabbim var, bir de Rabbimin en sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Benim de kızınızdan isteklerim var. Nur suresi 31. ayetini yaşayacak. Edepli olacak. El hayaül minel inandır çünkü. Beni sevecek. Ölene kadar ellerimi bırakmayacak. Benim uykum ağırdır. Sabah namazına kalktığında beni gerekirse vura vura uyandıracak. Babası girdi söze. İyisin, hoşsun. Başınızı sokacak bir eviniz var mı? Dedim ki yok dersem kızınızı vermeyecek misiniz? Babası dedi ki hayır evlat, hayır evlat. Ben ev yaptıracağım. Yeter ki sen kızımı al.